Merhaba, bugün sizinle Zodyak'ın en derin, en duygusal ve en koruyucu burçlarından biri olan Yengeç burcunu konuşacağız. Eğer siz de bir Yengeç burcuysanız ya da bir yengeci tanıyorsanız bu video tam size göre. Hadi başlayalım, çünkü Yengeç burcunun özelliklerini derinlemesine incelerken kendinizden ya da çevrenizdekilerden bir parça bulacağınızdan eminim. Videoya başlamadan önce bu tarz içeriklerin devamı için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Yengeç burcunun en güçlü yönleri. Şimdi Yengeç burcunun en güzel, en dikkat çekici ve güçlü özelliklerinden bahsedelim. Yengeç burcu insanları duygusal zeka konusunda adeta bir ustadır. Onlar, bir odada kimin iyi ya da kötü bir gün geçirdiğini hissedebilecek kadar sezgileri güçlü kişilerdir. Sizi bir bakışınızdan anlarlar ve bu yönleri onların eşsiz birer arkadaş ve partner olmalarını sağlar. Ayrıca sadakat konusunda zodyakın zirvesindedirler. Bir yengeç sizi sevdi mi, sizi bırakmaz. Aileye ve yakınlarına olan bağlılıkları o kadar güçlüdür ki, bu burcun insanları sevdiklerini korumak için her şeyi yapar. Şimdi düşünün, hayatınızda böyle biri varsa gerçekten çok şanslısınız. Ve yaratıcı olduklarını söylemeden geçemem. Hayal gücü geniş bir yengeç, sanat, yazı veya herhangi bir yaratıcı alanda kendini gösterir. Yengeçlerin iç dünyası bir okyanus kadar derindir. Bu yüzden genellikle onların elinden çıkan şeyler çok etkileyici olur. Unutmadan, yengeçin bir diğer özelliği de şefkatli olmasıdır. İnsanlara ve özellikle ailesine karşı duyduğu merhamet, onu çevresindeki herkes için bir güven kaynağı yapar. Sizce de böyle bir insanın yanında olmak huzur vermez mi? Eğer bu söylediklerim tanıdığınız bir yengeci hatırlattıysa, hemen yorumlara yazın, bakalım kimlerin çevresinde böyle özel insanlar var. Peki ya Yengeç burcunun zayıf yönleri? Şimdi gelelim Yengeç burcunun daha hassas noktalarına. Çünkü her burcun güçlü yanları olduğu kadar geliştirmesi gereken tarafları da vardır. Yengeç burçları maalesef aşırı hassas olabilir. Bazen bir sözü ya da davranışı gereğinden fazla ciddiye alabilirler. Bu durum onların duygusal olarak çabuk kırılmasına yol açabilir. Bir yengeci üzmek istemiyorsanız, kelimelerinizi dikkatle seçmenizi öneririm. Bir başka konu da duygusal dalgalanmalar. Ayın döngülerinden çok etkilenen bu burç, bir gün kendini bulutların üzerinde hissederken, ertesi gün içine kapanabilir. Onları anlamak bazen zor olabilir ama sabırlı davranırsanız onların derin sevgisiyle karşılık bulursunuz. Ve tabii ki geçmişe olan bağlılık. Yengeç burcu, yaşadığı anılara sıkı sıkıya tutunur. Bazen geçmişteki bir olaya ya da kişiye olan bağlılığı, yeni başlangıçlar yapmasını zorlaştırabilir. Bir yengeçe geçmişi bırakmayı öğretmek zor ama değerli bir hediye olacaktır.
Böyle özellikler sizi şaşırttı mı? Yorumlarda konuşalım, yengeç burçları ne düşünüyorsunuz? Siz de geçmişte takılıp kalıyor musunuz? Sosyal hayatta yengeç burçları. Şimdi sıra geldi yengeçin sosyal hayatına. Bu burç insanlarının dostluk ilişkileri gerçekten özeldir. Bir yengeçin dostuysanız, arkanızda size destek olacak biri var demektir. Onlar, arkadaşlarının sorunlarını dinler, çözüm üretir ve her zaman yanlarında olur. Aşk hayatına baktığımızda ise tam bir romantik ruhla karşılaşırız. Yengeç burçları, sevdiği kişiye derin bir bağlılık duyar. İlişkilerinde karşı tarafı mutlu etmek için her şeyi yaparlar. Ama buradaki küçük tehlike şu. Eğer karşı taraftan aynı bağlılığı görmezlerse, kendilerini güvensiz hissedebilirler. Peki ya iş hayatında? Yengeçler iş yerinde titiz, çalışkan ve detay odaklıdır. Özellikle yaratıcı projelerde ya da insanlarla birebir çalışmayı gerektiren alanlarda çok başarılı olurlar. Onların duygusal zekası, iş arkadaşlarıyla kurdukları bağları güçlendirir. Yengeç burcunun çekici yönleri. Son olarak, Yengeç burcunun çekici yönlerine değinmeden olmaz. Samimiyetleri, sıcak ve doğal tavırlarıyla bulundukları her ortamda dikkat çekerler. İnsanlar, bir yengeçin yanında kendilerini rahat hisseder. Ayrıca koruyucu yapıları, onlarla birlikte olan insanlara güven verir ve hayalperest ruhları. Yengeç burçlarının duygularıyla yaşaması, hayatlarına romantik ve ilham verici bir hava katar. Bu özellik, onların hem sosyal ilişkilerinde hem de yaratıcılık gerektiren işlerinde öne çıkmasını sağlar. Kapanış ve hatırlatma: Yengeç burcu, derinliği, duygusallığı ve sevgi dolu yapısıyla Zodyak'ın en özel burçlarından biri. Eğer videomu beğendiyseniz, bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca, burcunuzu ya da yengeç burçlarıyla yaşadığınız deneyimleri yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Sıradaki videomuzda hangi burcu inceleyelim? Görüşlerinizi bekliyorum. Sizi.